bakalım. Yalla. Derin Ben öyle bir bir. Eğer... <laughs> gel, gel. Ben ben şunu baş tarafa koy <laughs> oraya. <berk used Defense> <laughs> Bak, Ayban'a nasıl çıkacağını göster oradan orayı şurayı tut da bak tamam, unut ha. ben de gidiyorum şunu tutça bak sıla şunu kalk. tut bunu çek kendini hey ben bırak beni tut bekle atlayacağım tamam bak. ha öyle ben, tamam. ikiye ikiye <laughs> ben şöyle da değdi nasıl değdi yavaş ama hayvan dikkat et Kork. Hadi bakalım. Aa çok güzel evet. ben atlayacağım. Ben, atlayacağım. ben buradan herhalde takla atacağım artık. Al bunu da denizden de çek, al. Dur bir kapatayım.